Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hüseyin'in kanalından iki tane oyun oynuyoruz. Şimdi
Hadi video geçelim.
evet.
Videoyu hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyor.
Ama dur.
Dur bir daha ayarlayalım biz.
Çok yan.
Tam başladı.
Evet.
Evet.
Şimdi sen gel.
Ben kırmızıyım.
Bakın şöyle göstereyim.
Evet, ilk oynuyoruz. Hedef 4 bunun adı. Hadi.
Şöyle şöyle yapsak.
Tamam. Tamam.
Sen oraya geç. Ben şuradan.
Ben bunu. Ben kırmızıyım.
Tamam hadi hadi.
Evet abi.
Şöyle. Hadi.
Ben buraya atacağım. Bakayım kim yenecek.
Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Biraz uzun video olacak.
Attın mı?
Ne attım.
Hadi be. Öyle hava atacaktım ama.
Herkese zaten. Ya dur.
Versene. Ya.
<laughs> Bir alamadım.
Oo dur dur dur. Burada bir hata.
Ne? Uyandı. Kurtçuk uyandı. Minik kurtçuk.
Kanka.
Hadi bakayım. Hadi at.
Şöyle. Bayağı bir like gelmesi gerek buna.
Evet. Çünkü evet.
Şöyle birazcık daha iyi görün.
İyi görüyorlar, görüyorlar. Kanka.
Ha tamam görüyor.
Ya görüyorlar.
Attın mı?
Ha attım. Tamam.
He.
B.
Şöyle şuradan taktik yapacaktım da burası üçlük olunca olmuyordu ya. O aklıma geldi.
Aklına gelir tabii. B.
Dur sayıyorum ya. Kazanan diye sayıyorum.
Kazanan diye mi?
Kazanacağım ya.
B.
Hadi.
Yok ya. Dın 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 dın. Dın dın dın. O kadar da keriz değiliz. Hadi biraz hızlı. Video uzun olacak.
Evet doğru. Birazcık canım.
O kadar da değil. B.
Düşün kafayı.
B.
Ne oldu lan?
İki tane yaptım. B 1 2 3 4 1.
Aa, ne yapacağım şimdi, ceza vereceğim değil mi?
Evet, şimdi cezan.
Cezayı ceza verecek diye söylemeyi unuttuk arkadaşlar.
Şimdi bekle.
Kötü bir ceza gelmesin vallahi çekiçle vururum ha.
Gel. Şunu alalım. Şimdi gel.
Hayır.
Al şunu.
Ne?
Bunu hem tuza hem acı bibere batır ya.
Sadece acaba.
Hayır, tuza da batıracağız. Ha, tuza birazcık daha batır.
Ama batmıyor. Heh.
Dur bak. Şöyle, şöyle getir, getir onu.
Heh.
Şöyle, ha. Heh. Evet.
Şöyle.
Hadi ye bakalım. Ye onu da. Al.
Ne.
Ha, aynen aynen. Şekerle acı yedim biliyor musun? Hadi diğer oyuna geçelim.
Değişik bir tadı ha.
Hadi öteki oyun. Öteki oyun buz kırmacı arkadaşlar.
Ya kanka görünmüyorlar şöyle.
Aga görünüyor.
Ben tutam böyle.
İyi tamam hadi. Şimdi başla.
Ben başlıyorum. Bu arada kural bunun yerini değiştirmek yok. Bastığın yere
Bak bu başka yere giderse yerini değiştireceğiz.
evet.
Hadi kanka buraya da tut. Görmüyorlar.
Bir de kırdığın yeri değiştirmek yok.
Kanka versen.
Birazcık da sen tut. Ama bana da öyle tut. Çok iyi. Tutuyorsun değil mi? <laughs> Öyle kanka nasıl olacak ya? Kötü oldu biraz. Şimdi vurdum kanka. <laughs> İşim birazcık zor.
Hadi bakayım.
Bu kaya da düşerse kazanamıyoruz.
Aa düştü.
Ne şomazlıyım ya.
Şimdi cezasını vereyim. Bir düşüneyim.
Ç.
Evet arkadaşlar şimdi hem tuz hem de şeker.
Ne?
Dur hem tuz diyorum lan. Hem şeker hem de acı biber. Bunu bir de su dök. Su döküp geleceğiz.
Kanka onlar çok güzel oldu.
Evet şimdi hepsini içecek.
Hay kanka o kadar da değil.
Tam yarısını iç yarısını dök. Evet. Hem şeker hem...
Kanka vallahi ben doktora gitmeyeyim mi?
Ya hadi yürü git.
Çok kötü kokuyor.
Sen iç iç. Ya dede.
Tamam.
Bir tadı kötü geldi. İç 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 iç. <laughs>
Hem başsağlığı dile hem taziyelerimizi söyle.
Tamam.
Tamam.
Acı değilmiş bu.
O zaman hep iç.
Ha tamam.
Sen yeter.
Sonradan acısı geliyor lan.
Tamam.
Sonra da acısı geldi.
Bir daha
<laughs> TikTok.